Mahua, burada mısın? Ben olduğum sürece hiçbir zaman aileme zarar vermene müsaade etmeyeceğim. Oyunumu bozmana izin vermem. Bırak beni. Asla bırakmayacağım. Sana bırak diyorum. Tören bittiği zaman Aryan'a hemen gerçeği söyleyeceğim. Bundan sonra hiçbir güç beni ailemden ayıramaz artık. Sana bir şey söylemem gerek.
Evet, söyle.
Aslında ben... Aryan, ben buradayım. Ben senin gerçek Mahua'nım. O bir sahtekar. Bana benzeyen biri o. Hayır, o yalan söylüyor. İnan bana Aryan, ben gerçek Mahua'yım.
Benim Masalım yeni bölümüyle yarın Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.